Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox M C'de e, Burak'la oynuyoruz. Evet. Aynen, aynen arkadaşlar, troll yapıyoruz. Şu anda buranın her tarafını kapattık ve yatağımız da G G My Friend oldu zaten. E, bizi arkadaşlar hiç kimse merak etmiyor nedense.
Arkadaşlar iki kişi var. Bir tane kaç tane?
Aynen. Bir saniye bak tem arkadaşlar aynen iki kişi kalmış ya. Bizi hala aramıyorlar.
Bu arada kanka bir şey değil. Sekiz, arkadaşlar sekiz tane, beş tane bir tane var.
Benim beş tane bombam var, bir tane T N T'm var.
Benim bayağı kanka ya, kanka ya. Kanka, kanka, kanka söylesene kanka. Ee, benim sekiz tane ateş, tane şey T N T'm var.
Ar-
Hani direkt gelmiyor ya.
Kanka yok yok. Gel. Kanka arkadaşlar Burak'ın bayağı bir şeyi var.
Öyle sekiz yaparız. Bunlar arkadaşlar sekiz, bunlar da beş. Sekiz, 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 sekiz.
Hoppa şimdi bakalım. Kanka ya çıkalım kanka, ben sıkıldım valla.
Arkadaşlar biz burada kaç saattir buradayız arkadaşlar. Yok kanka çıkmayacağız. Ben
Benim iki tane de altın elmam var bak. Bak bak bak.
Altı olur mu? Biz burada ama ben kanka beş tane T N T. On tane de fireball yapayım. Ya da şu an dokuz.
Şu anda adamlar oyundan çıkmasını bekliyoruz bildiğiniz.
Arkadaşlar ben adamların oyuna çıkmasını bekliyoruz, o da doğru. Buraya sadece adamını yapıyorduk. Biz adamın
Ben de bir tane elmas balta da aldım kanka. Elmas balta da aldım. Hop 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 bak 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 bak.
Ben yok da ben
Bende de var. Ben bende de var. Tık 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 tık.
Kanka adamlar da kanka kasılıyor. Adamlar da kasılıyor.
Kanka bence dalalım yani. Dalalım kanka, ben dalacağım.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Kanka ne yapacağım? Kanka hayır. Ben bakıyorum.
Ama aa.
Birazdan, birazdan birazdan.
Sen bak şimdi Diamond üçe geldiği zaman kanka dalacağız. Diamond üçe kadar gelsin kanka.
Oğlum çok az, çok az kaldı lan.
Tamam kanka dalarız işte kanka. Diamond üç. Biz Diamond olduğumuz için kanka. En değerli şey olduğumuz için. Biz
Kanka dalıyoruz gel, dalıyoruz.
Bekle kanka. Bir tanecik daha lazım. Tamam. Şimdi bir tane de bomba alacağım kanka. Bomba, fireball. Hadi bakalım.
On tane fireball, beş tane T N T.
Kanka dört tane. Kanka adamlar nerede?
Kanka şu an çok şaşırıyorum, ben çıktım sana.
Aa, kanka adamlar kanka yataklarının önünde kanka. Doğru ya.
Fireball yapıyoruz kanka, hadi. Fireball.
bir, iki, üç. Do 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 do.
Kanka ben Sen bunu gel.
Bir adamlara hiçbir şey olmaması.
Kanka açma kanka açma açma kanka dur açma.
Kanka hepsini attım ki kanka.
Tamam gel.
<laughs>
Ben de ben de dört tane kaldı. Ay kanka. Kanka bir can kaldı bak kanka adam orada.
Kanka gelsin gelsin.
Buraya adam nerede peki?
Kanka videodayım ben, hayır. Kanka gel şunlara dalalım. Oo yayla vuruyor lan, biz niye yay almadık?
Ay ya unuttu burada bana bir tane altın aldı. Kanka ya biz yayı unuttuk ya. Kanka dur kanka içeri giriyor. Kanka içeri kapatıyor seni. Kapat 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 kapat.
<laughs>
Ya yüzde ya.
Kanka makasın yok mu?
Kanka var da şimdi kırmıyorum işte onlar.
Kanka bir stek daha demirim var kanka, bir stek. Kanka şuraları kapatalım şimdi, adamlar falan gelir kanka.
Kanka ben de şu an şey yapıyorum ya. Altın elmaları yedik ama altın elma çok önemli değil ama makas önemli, makas önemli. Kanka beni acil kanka on tane altın kanka biriktirene kadar yani.
Kanka ben valla ben biriktirdim kanka, yayım da var. Bir tanecik altın lazım sadece, bir tanecik. Bir tane daha e...
Kanka on tane altın var. On, on tane altın.
işte kanka ben o ok, ok için kanka bir tane daha aldım, tamam. Kanka şunu da sana hediye ediyorum.
Kanka bir baksana yirmi dört tane şey. Oo, yedi.
Hop tamam, şunu da aldım.
Ben bir ben bir tane aldım.
Bomba al.
Kanka bize kanka yirmi tane kanka.
Kanka gel dalalım mı kanka adamlara, ben gidiyorum.
Kanka ya kanka dur ben kanka sen kanka dalamıyorsan kanka ben biraz ok da alacağım.
Tamam kanka sen yayı almışsındır.
Bir tane altın kalıyor ya bana. Ha kanka ok da var.
Bak adam kanka yok.
Ben de gördüm.
Bak adam yolda gidiyor ya. Hop adamın elmas kılıcı var. Bak adam geliyor kanka, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Sen dur. Kanka sen ben sadece gel alayım.
Kanka ok vereyim mi kanka birazcık?
Bakalım ne kadar.
Kanka sekiz tane valla.
Altı tane ver.
Kanka iki tanesini harcamıştım. Bak gelmemiş ya, bir saniye. Kanka yolda giderken kanka bomba at. Kanka bomba at adama. Kanka adam e, şimdi kanka şey set falan dizecek adam. Hadi atamadım ya.
Ben de aldım.
Kanka gel dalalım kanka. Allah ekber diyerek dalalım kanka gel. Hadi.
Kanka adam bomba atacak. Abi geliyor şu an gel.
Kanka sen nerede ha?
Kanka ben kanka ya. Bana bomba abi Adamlar hile falan
Ben, kanka birazcık daha ben ok alacağım. Kanka ben birazcık daha ok alacağım. Hop bir saniye. Kanka otuz sekiz tane kanka e, okum var.
Dur kanka ben de kanka ben olsun dört hafta.
Hop kanka. Kanka ben yine kırıyorum kanka. Tamam çıktım.
Kanka dur ben e, yirmi iki altınım var benim. Ben ben de yirmi
Hop.
Şimdi ne oluyor? Ne oluyor?
Kanka.
Ne oldu ya?
Kanka ben e, bak adam elmas set dizdi ya. Keşke o zümrütlere bomba atsaydım keşke. Ya kanka C'ye basarak kanka ok atıyorum. Değerse kanka dünya rekoru. O kanka adam. Hop geri salladım bombayı. Kanka geri sallamaya çalış.
Kanka geri sandım.
Oo kanka adam bana bayağı bir vuruyor. Oo ben ölüyorum ölüyorum. Bekle bekle. Tamam altın elma yedim. Altın elma muz.
Aç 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 aç. Ben de ben de. Kanka bu ikimiz de vurduk.
Oha kanka adam bir tane kanka vurdu. Şuraya uçtum. At lan bir daha. Oo kanka.
Oo adamı uçurdum. Uçurdum ya.
Kanka.
Yine uçurdum onu kanka. Böyle böyle ben. Şey yok atsana.
Kanka üstteyim kanka, adam beni oraya uçurdu. Bak bir tane yol yapan adama bomba attım. Hadi güm. Canı bayağı azaldı ama. Kanka gel. Kanka gel. Kanka gel dayalım gel. Dalalım. Gel artık zamanı geldi.
Adam hala atıyor ya.
Arkadaşlar şimdi dalıyoruz.
Hayır arkadaşına bakmayın.
Hop hayır ben kanka düştüm.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve çok ve bay bay.